بملاطيا، بدرسيم، باسطنبول، بسيواس، بغازي، بالشام، باللاذقي، وين من كان العلوي دائما طلعت صاحب لدينا ولإيمانا في الأساس لثقافتها. الله يرحمن جميعا. Değerli arkadaşlar, ben sözlerime başlarken öncelikle bu önemli organizasyonu günlerdir gerçekleştiren ve gerçekten çok büyük emek veren Samandağ Belediyesi'ne, belediye başkanına, yönetimine ve bütün kadrolarına, emektarlarına sonsuz teşekkürlerimizi sunuyorum. Bunu hem Samandağ halkı adına hem de Türkiye halkları adına hem de partim adına sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum kendilerine. Tabii çok sayıda paneller oldu. Biraz önce sevgili başkanımızla konuştuk, Emrah Başkan'la. Burada neler konuşuldu, hangi panelde nasıl konular konuşuldu onları da kendi bize aktardı. Ve öyle bir değişik başlık koymuşlar ki bu panele, zamanların en iyisi, zamanların en kötüsü. Ben de döndüm başkana dedim ki, başkan vallahi bizim kuşak zamanların en iyisini hiç görmedi. Oldu mu zamanların en iyisi? Onu da çok bilmiyoruz. Elbette ki tarihten bildiğimiz çok şey var ama bizler kendi yaşamlarımıza, kendi kuşaklarımıza baktığımızda ne yazık ki zamanların en kötüsünde doğduk ve zamanların en kötüsünü yaşıyoruz. Bu dönemde Birinci, İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra Tür dünyanın Üçüncü Dünya Savaşı'na gebe olduğu, savaşların silsilesinin yaygın bir biçimde devam ettiği bir dönemden geçiyoruz. Bakın Üçüncü Dünya Savaşı arifesi gibi bir dönem. Bu dönemde özellikle Birinci ve İkinci Dünya Savaşı'nın ortaya çıkma nedenleri olan küresel sermayenin ekonomik krizi, emperyalist güçlerin yeniden dünyayı paylaşım savaşları, bununla birlikte günümüze kadar gelen aslında tek kutuplu dünyanın oluşturmuş olduğu yeni bir dünya düzeni kurulmuştu. Fakat şu anda Rusya-Ukrayna savaşının başlamasıyla biz Hatay'da yaşayan insanlar olarak çok yakından takip ettik. Arap Baharı'nın yaşanmasıyla ve emperyalist güçlerin Arap Baharı'nı adeta Arapların kışına çevirdiği, Orta Doğu halklarının kışına çevirdiği bir dönemde şimdiye geldik ve şimdiki zamanda biliyorsunuz yakın dönemde Şam yönetimi değişti. Ondan sonraki süreçte yakın zamanda İsrail'in İran'a saldırısı ve başlayan İran-İsrail savaşları. Her fırsatta şu vurguyu yapıyorum, yapalım hep beraber, çok önemli bir vurgu. Bugün üçüncü Dünya Savaşı'nın arifesinden geçtiğimiz bir dönemde koşulların aynen birinci, ikinci Dünya Savaşı koşullarına benzediğinin altını çizmeliyiz ama farklılık şu, silahlar çok daha fazla gelişti ve dünya biyolojik silahlarla, siber savaşlarla, dünya biyolojik savaşların yanı sıra biliyorsunuz İran-İsrail savaşında çok açığa çıktı, nükleer silahların tehdidi altında. Yani bugün nükleer silah kullanıldığında hangi ülkede kullanıldığının önemi yok. Kocaman bir bölge, ülkeler ve ulusların, birçok ülkenin etkileneceğini çok iyi biliyoruz. Böylesi bir zamanda bizim sınırları tanımayan, sınırları görmeyen, aşan, enternasyonalist güçlü bir barış hareketine ihtiyacımız olduğunun altını özellikle çizmek isterim. Ve tabii ki bu mücadeleyi kendi ülkemizin sınırlarından başlatmak durumda, bu durumundayız. Barış ve demokratik toplum çağrısı, barış ve demokratik toplumun bugün gündeme gelmiş olmasının en önemli nedenlerinden birinin bahsini ettiğim küresel gelişmeler, bahsini ettiğim siyasal gelişmeler olduğunu hepimiz biliyoruz. Bu konuda daha fazla konuşmaya, daha fazla tartışmaya ihtiyacımız var değerli arkadaşlar. Ve biz şundan eminiz ki Türkiye'nin kendi iç barışını oluşturması, Türkiye'nin kendi iç adaletini, özgürlüklerini, demokrasisini inşa etmesi demek, Türkiye'nin her anlamıyla halklar arasında birlik, beraberlik ve dayanışmayı güçlendirmesi, seksen altı milyon yurttaşımızın eşit yurttaşlık hakkı temelinde Türkiye'de yaşam yaşayabilmesi demek, Türkiye'nin her anlamda Türkiye halklarının önünün açık olması demek. En önemlisi, bizler bunu başarabilirsek Türkiye coğrafyasında, biliyoruz ki sadece Türkiye'de değil, biz aynı zamanda Orta Doğu'nun barışına öncülük edebilecek durumda oluruz değerli arkadaşlar. Ve ne yazık ki biraz önce sözüme başlarken demiştik ya, zamanların iyisi, zamanların kötüsü. Türkiye şu an zamanların en kötüsünü hem bölgesel süreç bakımından, dünyadaki siyasal, ekonomik, iktisadi gelişmeler, toplumsal gelişmeler bakımından en kötüsünü yaşıyor. Ama aynı zamanda iç siyaset bakımından da şu an Türkiye ne yazık ki en kötü dönemlerinden birini yaşıyor.
Baskıların arttığı, siyasetçilerin gözaltına alınıp tutuklandığı, seçilmişlerin gözaltına alınıp tutuklandığı, kayyımların atandığı, yerel yönetimlerin ve seçimlerin yok sayıldığı bir süreçten geçiyoruz. Bu süreci benim burada uzun uzun anlatmaya ihtiyaç duymuyorum değerli arkadaşlar. Ben şimdi burada bulunan siz değerli halkımızın, bizleri dinleyen değerli arkadaşlarımızın bu sürece çok hakim olduğunu çok iyi biliyorum. Yüzler tanıdık ve bu yüzler ki Samandağ'ın, Hatay'ın dört bir yanından, bölgenin dört bir yanından gelen bu yüzler ki zaten önemli bir kesimi bu mücadelenin yürütücüsü, bu mücadelenin ortak yürütücülerindensiniz siz hepiniz ve bu süreci çok iyi takip ettiğinizi de iyi biliyorum değerli arkadaşlar. Burada ben birkaç merak edilen vurguyu yapmak isterim tabii. İç barış meselesi, bu sürecin tahkim edilmesi, çözüm süreçleri ve bunun yanı sıra esasen barış ve demokratik toplum derken biz neyi kastediyoruz? Ben bu konuda biraz e, bazı konulara kendi e, partimiz adına da açıklık getirmek istiyorum. Bizlerin bu süreçte söylediği çok net şudur değerli arkadaşlar. Bugün biz barış sürecini bu ülkede tesis edeceksek, barış süreci ne sadece Kürt'ün barışı ve demokrasisi olur, ne sadece DEM Parti'nin barışı ve demokrasisi olur. Bu Türkiye halklarının tamamının barışı ve demokrasisi olmak zorundadır. Bu nedenle biz özellikle bu süreci yürütürken Türkiye'de başta ana muhalefet partisi olmak üzere bütün muhalif partilerle, emek meslek örgütleriyle, ittifak güçlerimizle, sol sosyalist yapılarla, bileşenlerimizle ve Türkiye'de farklı ideolojilerden olan siyasi parti, oluşumlar, S T K'lar, demokratik kitle örgütleri her kesimle yedi yirmi dört görüşmelerimizi sürdürüyoruz. Çünkü biz biliyoruz ki ne barış ne demokrasi hiç kimseye altın tepsiyle sunulmaz. Biz bunu örgütlenerek, mücadele ederek kazanabiliriz. Ve bu buluşmalarımızda Alevi toplumuyla Türkiye'nin dört bir yanında ve merkezi olarak Alevilerin federasyonu ve konfederasyonlarıyla ortak çalışmalar yürüttük. Ve en son değerli arkadaşlar, ben ve eş başkanımız değerli Tuncer Bakırhan'la birlikte heyetimizle şu anda tutuklu bulunan İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Sayın Ekrem İmamoğlu'nu ve yine Hatay'ın onuru ve şu an bizimle birlikte olması gereken sevgili Can Atalay'ın içinde olduğu çok sayıda siyasi kesimle temsilciyle cezaevlerinde görüşmeler yaptık. Bunu daha geçen hafta gerçekleştirdik. Ve oradan hem Sayın İmamoğlu'nun verdiği mesaj, hem bizlerin verdiği mesaj, barış demokrasisiz olmaz. Demokrasi bir kesime olmaz, demokrasi herkese olmak zorundadır. Bugün seçilmişlerin hapishanede olduğu bir dönemde Türkiye'nin demokratikleşmesinden bahsetmek akıl dışıdır ve demokrasiyi bizler tesis edebilmek için bir kere en önemli olan adım yargının bağımsızlığı ve yargının gerçekten siyasi hegemonyadan kurtularak yargının hukuka dayalı bir şekilde karar vermesinin sağlanması. Bakın, bu ülke nasıl demokratikleşecek diye sorular çok geliyor. Somut olarak atılması gereken adımları biz her fırsatta ifade ediyoruz. Ben burada bir kez daha ifade etmek isterim. Acil adımlar, bunun için yasa değiştirmeye, bunun için yeni yasa ihdas etmeye gerek yok. Bugün A İ H M kararlarının hayata geçmesi demek, A Y M kararının hayata geçmesi demek, sevgili Can Atalay'ın, sevgili Figen Yüksekdağ, Selahattin Demirtaş'ın ve arkadaşlarının, sevgili Osman Kavala ve bütün Gezi tutsaklarının serbest kalması demektir. Ve bunun yapılması için Türkiye'nin taraf olduğu Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi'nin gereği olarak A İ H M'in kararı acil bir biçimde yaşama geçmelidir. Yine önemli konulardan biri siyasi mahpusların özgürlüğü. Bu çok mühim bir şey değerli arkadaşlar. Bugün biliyorsunuz içinde Samandağlı üniversiteli arkadaşlarımız, gençler de vardı. En son gençler, çok sayıda genç arkadaşımız gözaltına aldı, tutuklandı. Şimdi çok şükür önemli bir bölümü serbest kaldı ama hala hapishanede o gençler gibi görüşlerini ifade ettiği için gözaltında olan, tutuklu bulunan çok sayıda mahpus var ve onların özgürlüğü elbette önemli. Peki bunlar Türkiye'nin demokratikleşmesi için yeterli mi? Elbette değil. Kayyum yasası lağvedilse de, belediye başkanları ve eş başkanları serbest bırakılıp hepsi görevlerine iade edilse de bu çok önemli bir adımdır, evet. Bu adım zaten atılmalı, atılmalıdır ama bütün bunların toplamına baktığımızda Türkiye tek başına demokratikleşir mi? Buna ne yazık ki evet diyemeyiz. Türkiye'nin demokratikleşmesi için bu ülkede yaşayan bütün farklı halkların ve inançların, Alevilerin, Kürtlerin, Ezidilerin, Hristiyanların ve burada sayamadığım yetmiş iki milletten insanın, yurttaşımızın bir kere eşit yurttaşlık hakkı temelinde hem dil hem inanç özgürlüğüne kavuşabilmesi, gerçekten bir eşit kardeşlik ilkesi çerçevesinde hayatın devam etmesini tesis etmek çok önemlidir. Bunun yanı sıra biraz önce söyledim ama çok önemli, demokratikleşmenin yolunda olmazsa olmazlarımızdan birisi elbette Yargı bağımsızlığı ve yargının gerçekten hukuki olarak işlemesidir. Bu konuda önemli adımların atılması. Yine çok önemli olan konulardan biri kuvvetler ayrılığının inşa edilmesi. Yasama, yürütme ve yargı şu anda ne yazık ki mevcut olan rejimin tek elindedir. Geçmiş dönemde Türkiye bir demokrasi cenneti miydi? Tabii ki hayır. Yine antidemokratik e, gelişmeler, e, uygulamalar olmuştur ama bununla birlikte atılması gereken en önemli adım şimdi günümüzde kuvvetler ayrılığının daha fazla ihlal edildiği bu dönemde bunun hayata geçmesi çok önemli. Bunlar elbette demokratik cumhuriyete giden yolu döşer. Ama demokratik cumhuriyet demek bundan çok daha fazlası demektir. Yüz yıllık cumhuriyet tarihinin demokratikleşmesi, demokrasiyle buluşması Türkiye halklarının, Türkiye işçilerinin, emekçilerinin, Türkiye'de yaşayan kadınların, gençlerin, doğa ve insan hakları savunucularının taleplerinin yaşama geçmesi bakımından son derece önemli değerli arkadaşlar. Bunun için de bizim çok net ve bir yol temizliğine ihtiyacımız var. Şu ana kadar bahsini ettiğim konular bir yol temizliği anlamına gelir ama bundan sonraki aşamada demokratik ve sosyal bir cumhuriyeti güçlendirmek, inşa etmek. Burada elbette kastettiğimiz aynı zamanda ekonomik adalettir. Bakın Türkiye tarihi boyunca nadir yaşamıştır böylesi ekonomik krizleri. Herkes kendi evinden, kendi hanesinden yoksulluğun ne kadar derinleştiğini çok iyi biliyor çünkü yaşıyor. Bugün Türkiye'de elli milyon insan açlık ve yoksulluk sınırının altında yaşıyorsa, yarısından fazlası açlık ve yoksulluk sınırının altında çalıyorsa, bugün ekmeğimiz çok küçülmüş demektir. Bugün asgari ücret pula dönmüş, emeklinin hali ortadadır. Kiralar aldı başını gitti. Ben Samandağ Hatay için hiç konuşmayayım. İnsanların kiralayacak da bir evi dahi yok. Hala burada depremden dolayı insanlarımız konteynerlarda yaşamlarını devam ettirmek zorunda. Böylesi bir süreçte biz bir adaletten, bir demokratikleşmeden bahsedemeyiz. Dolayısıyla gerçekten bir demokratik cumhuriyetin inşası demek, aynı zamanda ekonomik adaletin, sosyal adaletin sağlanması demektir aynı zamanda. Bu bakımdan Türkiye'deki işçiler, emekçiler, Türkiye'deki yoksullar güçlü bir örgütlenmeyle Taleplerini ve sesini çok daha güçlü çıkarması gereken bir dönem. Ve biz ümit ediyoruz ki bu ülkede barışı tesis ettiğimizde silahlar ve çatışmalar son bulduğu zaman bu örgütlenme alanlarının önünün çok daha güçlü bir şekilde açılacağına da inanıyoruz. Sendikal mücadelenin daha çok büyüyeceğine, emek mücadelesinin daha çok büyüyeceğine de inanıyoruz. Ve değerli arkadaşlar, sürem ne kadar başkan? Var, var, dört dakika. Kaç dakika? Ha, tamam. Süremizi de aşmak istemiyorum. Ee, Türkiye'de kadınlar, bakın bugün bu panelimizde çok sayıda kadın arkadaşımız var. Tam da Samandağ'a yakışan, tam da bizim bu coğrafyanın sosyolojik ve toplumsal yapısına uygun olan bir şekilde kadınlar burada. Ben ka- bütün kadınlara bir kez daha hoş geldiniz diyorum. Ve burada aynı zamanda çok uzun yıllar birlikte kadın mücadelesi yürüttüğümüz kadın arkadaşlar var. Onlar da biraz önce el salladı. Onlara da buradan selamlarımı, sevgilerimi ve mücadele azmimizle ileriye doğru daha çok yol alacağımızı ifade etmek isterim. Değerli arkadaşlar, bugün en temel sorunlardan biri, Türkiye'nin demokratikleşmesinin önündeki yine en temel engellerden biri kadın sorunu. Kadınların yaşadığı şiddet. Bakın kadın hangi toplumda olursa olsun, kadın hangi konumda olursa olsun, siyasi konumu itibariyle de söylüyorum, mesleki iş itibariyle de söylüyorum, ne yazık ki kadınlar şiddet görüyor. Ne yazık ki daha biraz önce okuduğumuz haberlerde Adana'da bir kadın cinayeti daha yaşanmış. Gün geçmiyor ki bir kadın cinayeti haberine uyanmayalım. Ve bizim bu demokratikleşme sürecinde bahsini ettiğimiz atılması gereken adım ve güçlü bir şekilde yürütülmesi gereken mücadele alanlarından biri kadın mücadelesidir. Evet, şu an geriye dönüp baktığımızda Türkiye'de en derli toplu bulunan mücadele alanı kadın alanıdır, kadınlardır, kadın hareketidir. Kadın hareketi derli toplu bir şekilde çok farklı halklardan ve inançlardan kadınlar bir arada olmayı bu ülkede başarabildi. Ama yeterli değil. Bizler bu deprem bölgesinden başlamak üzere, Samandağ'ın en küçük mahallelerinden başlamak üzere kadın örgütlülüğümüzü çok daha güçlü bir seviyeye taşımak gibi görev ve sorumluluğa sahibiz. Aynı şekilde gençler, bakın bugün en yetenekli gençler, bugün Türkiye'nin en güzel üniversitelerini bitirmiş olan gençler ne yazık ki Göç yolunu tutuyor, Avrupa'ya gidiyor. Türkiye'de olağanüstü bir beyin göçü var. Sadece emek göçü yok, beyin göçü de var. Bunu engellemek gerekiyor. Bizim toplum olarak bu gençlere çok ihtiyacımız var. Bu gençler bizim geleceğimizdir. O yüzden gençlere Türkiye'de çok ciddi bir biçimde istihdam alanı yaratmak gerekiyor. Ama ne yazık ki mevcut olan iktidarın yürütmüş olduğu yirmi üç yıllık ekonomik politikalarla bırakın gençlere yeni istihdam alanları yaratmak, mevcut olan fabrikaları kapattılar, mevcut olan istihdam alanlarını ortadan kaldırdılar ve daralttılar her şeyi. Bugün çiftçi, ki bu bölge biliyoruz çiftçilikle, tarımla geçinen bir bölge, yapmış olduğu, hayata geçirmiş olduğu tarım politikasıyla Türkiye'de tarımı bitirdi. Türkiye A K P iktidara gelmeden önce ihracatçı pozisyonunda olan ilk dokuz ülkeden ülkenin içindeydi. Şimdi biz ne yazık ki hububata, buğdaya ihtiyaç duyan bir ülke pozisyonuna geldik. Bunun da en önemli nedeni bu iktidarın uyguladığı ekonomik politikalardır. Biz eğer bu ülkede demokrasiyi tesis edeceksek, biraz önce konuştuğumuz başlıklar arasında en önemli yerini tutması gereken ekonomik politikalarda adalet, tarım politikasını bu ülkede güçlendirmek, tarımı ciddi bir biçimde teşvik etmek, çiftçinin yanında olmak, arazi tahsis etmek tutalım da e, her türlü tarımda her türlü ihtiyaçlarını karşılamak üzere ciddi bir teşvik politikasını temel gündemlerinden biri haline getirmelidir bu ülke. Ve bu konuda atılacak adımlar aynı zamanda ülkenin içinde bulunduğu ekonomik yoksulluğu da ekonomik adaletsizliğin giderilmesiyle ilgili atılacak somut adımlardan biri. Evet değerli arkadaşlar, ben sözlerimi toparlarken şunu söylemek isterim. Elbette bütün bu konuştuklarımız asıl konunun alt başlıkları. Asıl mesele bütün bu konuştuğumuz konular kapitalist sistemin, emperyalist sistemin bütün dünyada ve kendi ülkemizde yaratmaya çalıştığı iktisadi, askeri, kültürel, siyasi her anlamdaki hegemonyadır. Ve bizim esasen buna karşı yürütmemiz gereken mücadele kelimenin tek ifadesiyle emperyalizme karşı, kapitalizme karşı halkların, işçilerin, emekçilerin ortak mücadelesini güçlendirmek dışında bir seçeneğimiz yoktur. Bunu bir yandan kendi ülkemiz, kendi coğrafyamız, kendi topraklarımızda sürdürmeliyken, öte yanda uluslararası güçlerle bir araya gelerek bu mücadeleyi, yani emperyalizme ve kapitalizme karşı birleşik, demokratik, güçlü bir mücadeleyi, bir sınıf mücadelesini, bir barış mücadelesini güçlü kılmanın yolu aynı zamanda enternasyonalist hareketi buluşturmak, örgütlemek ve bunu geliştirmekten geçiyor.
Ben bu anlamıyla yürüttüğümüz bugünkü bu çalışma, yürüttüğümüz bugünkü bu tartışma, ümit ediyorum ki bu konularda hep birlikte karşılıklı görüş alışverişinde ufkumuzu daha da açar ve önümüzde başlıkla bitirmek istiyorum. Başkanım, güzel günlerimiz olacak. Bundan eminim.
İnşallah.
Güzel günleri hep beraber göreceğiz ve şairin dediği gibi güzel günler göreceğiz çocuklar. Güneşli günler göreceğiz. Motorları maviliklere süreceğiz. Motorları Akdeniz'in o hırçın dalgalarının içinde süreceğiz. Bundan hiç kimsenin kuşkusu olmasın. Enseyi karartmak yok. Umutla mücadeleye devam, devam, devam. Ben katılımınızdan dolayı hepinize çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ediyoruz Sayın Başkanım. Şimdi her şeye değindik. Yoksulluğun derinleştiği bu zamanda ekonomik adaletin sağlanması gerektiğinden kadın sorununa, gençlerin gerek beyin gerek emek göçüne, tarım politikasına her şeyi değerlendirdik. Hatta üçüncü Dünya Savaşı'nın e, gündemde olduğu, arifesinde olduğumuzdan, yani aslında zamanın çok kötü olduğundan bahsettik ama şöyle bundan konuşsam.
Allah kirlenme keysin.
Evet.
Ha.
Ama başkanın söylediği iki cümle var ki bunları ben tekrar etmeden geçemeyeceğim. Barış demokrasisiz olmaz. Demokrasi bir kesime olmaz. Demokrasi herkes için olmalı. Tüm tutuklular serbest bırakılsa dahi demokratikleşme için yeterli olmaz. Hukuki işleyiş ve yargı bağımsızlığı sağlanmalı dedi. Çok değerli tespitler, çok teşekkür ediyoruz. Ama sonda yapmış olduğu konuşmayla ilgili bir şey söylemek istiyorum. Umut vaat etti. Umutlu sözler kullandı. Bugün edebiyat söyleşisinde bir soru sordum. Dedim ki çeviriler her zaman bir dilin tadını aktarır mı insana diye. Hatta bir kelime örneği verdim. Dedim ki ben Bifrice Allah kelimesinin Türkçesini hiç bulamadım. Yani beni tatmin edecek bir Türkçesini bulamadım dedim. Aslında anlattığınız şey Bifrice Allah.
Rica Allah.
Ama sonra Allah Kerim de Arapça. Sonra yapay zekaya sorduk. Şunu söyledi yapay zeka Bifrice Allah için. Umudunu kaybetme.
Aa.
Yani Tülay Başkan'ın söylediği gibi.